Günlük kalori ihtiyacı almamız gereken tüm enerji miktarıdır. Kilo almamak ve vermemek için almamız gereken enerji bizim günlük kalori ihtiyacımızdır.
Ortalama 1600-2000 kalori arasında kadınlar kilolarını koruyabilirler. Yani koruma diyeti yapıyorsanız, kilonuzu korumak istiyorsanız bir kadının ortalama kullanacağı kalori değeri 1600-2000 kalori arasındadır. Erkeklerde o miktar 2000 ila 2400 kalori arasındadır.
Çok mu tatlı? Baldan tatlı. Bir gün ben de yiyeceğim.